Neden anaerkil toplum yaşayanların hayatını özlüyorum? Biliyorsunuz Türkler eskiden anaerkil bir toplumdu. Ve dolayısıyla sofranın baş köşesine de kadınlar otururdu. Kağanlar bir karar alırken hatunlarına yani eşlerine başvururlardı. Şimdi erkeğin görevi sadece arkadaşlar spermi döllemek. Ama kadın ne yapıyor? Ona hayat vermek için cinsellikten sonra yaşadığı dönemde acılar içinde o bebeği dünyaya getiriyor. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Kadın yaşamın temel sebebi. Dolayısıyla hayatın içinde hep söz sahibi olmak zorunda. Ama ve lakin bizler söz hakkını sadece spermini yumurtaya döllemeye yarayan erkeklere verdiğimiz takdirde ne oluyor arkadaşlar? Yeryüzü kan gölüne dönüyor. Yani erkek savaşır, mücadele eder, çiftleşir, eşini ve çocuklarını korur. Bunlar bir adamda olması gereken özellikler. Ama ve lakin eğer ki kadının fikri alınmıyorsa, kadın karar verici merci de yani yönetimde değilse arkadaşlar, maalesef bu dünyaya asla barış gelmeyecek.